Antrenmanıyla karşınızdayız. Şimdi hep birlikte antrenmanı izliyoruz. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Düdükle birlikte başlıyoruz. Daha hızlı. Dönüşte yüzde yüz. Dönüşte yüzde yüz koştuk. Yo, yo, toplama, boş ver. Hazır. Diğer ekip hazır olsun. Sırayla inceleyelim. Önce burayı inceleyelim. Sonra diğer parkuru inceleriz. Süper. Süper. Harika. Gittin. Döndün yüzde yüz. Yüzde yüz koştun sonuna kadar. Devam. Aferin oğlum. Hazır. Eren dön geriye. Hızlı hareket edelim. Hazır. Şimdi burayı izliyoruz. Süper. Güzel. Koş Arıcak. Harikasın. Harika. Süper. Dön paşam. Kaan geç oraya. Şimdi Bünyamin'i izliyoruz. Hazır. Herkes hazır mı? Hızlı olun. Hay Liverpool. Bünyamin aferin oğlum. Süper. Koştun paşam. Aferin paşama. Çok güzel. Çok güzel çalış. Çalış, çalış. Pasını attın. Güzel. Devam. Daha iyi Bünyamin, daha iyi. Koş yüzde yüz, koş. Koş, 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 koş. Süper. Dön hemen. Dön hemen. Dön hemen. Hazır ol. Bu grup hazır olsun.
Merhaba Karaman oyuncu demiş. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Kimler nereden katılıyor yazarsa sevinirim. Daha hızlı Ateş, daha hızlı. Daha hızlı Rüzgar. Uçtun. Uçtun. Süper. Süper. Harika. Yüzde yüz, yüzde yüz koş, koş. Koş yüzde yüz. Aferin oğlum. Güzel. Hazır. Hemen geçin yerinize. Yusuf. Paşam bence katılma bugün. Zaten bitmek üzere. Hazır. İyi spor yapıyorlar. Azerbaycan'a selam olsun. Teşekkür ederiz. Çalış. Bu ekip biraz hızlı ve teknik bir ekip. Harikasınız. Devam. Aferin Mikail. Bir tık hızlan paşam. Aferin oğlum. Aldın. Verdin gittin. Süper. Yüzde yüz. Yüzde yüz koş. Aferin oğluma. Teşekkür ederim Azerbaycanlı kardeşim. Çok sağ ol. Allah razı olsun. Bir tık hızlanın. Güneşte beklemesin gençler. Talha, Kaan, Gürsel. Hızlı yapıyorsunuz. Tamam mı paşam? Haydi hazır. İç hadi. Hazır. Süper. Bir tık hızlanın. Talha harikasın. Çok güzel. Git, git. Dönüşte yüzde yüz koşuyorsunuz. Koş, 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 koş. Süper. Harikasınız. Dön hemen geri. Topları ayarla. Arkadaşına yardımcı ol. Sıralar karışmasın. Sıra başı mı? Dönüyorsunuz ha. Unutmayın. Açıl Eren. Yusuf. Göster kendini, tamam mı? Salam demiş. Aleyküm selam ilahiye.
Salam mı?
Azerbaycanlılar öyle selam veriyor ya. Harikasın. Harikasın. Tunç harika. Hasan hadi oğlum daha hızlı. Uçtun. Uçtun. Aferin paşam. Süper. Daha hızlı Yusuf. Daha hızlı. Kollarını unutma. Git.
Süper. Aferin paşam. Koş yüzde yüz. Koş yüzde yüz. Aferin oğluma. Hazır. Yardımcı olun hemen. Merdiveni iyi çek Eren. Tamam mı? Başa merdiven göstersene bana. Hani? Hani arayacak göster. Arkadaşlar bu iki kardeşimiz merdivenin ne olduğunu bilmiyor. <laughs> Haydi hazır. Alper hazır. Süper. Eren güzel bir şut çek. Ver al, ver al. Hızlı, hızlı. Kötü şut. Yüzde yüz koş. Çok kötüydü şutun. Daha isabetli vur. Duydun mu? Hazır. Dön hemen, dön hemen. Yardımcı ol. Eren uç. Çalış. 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 Ferhat kollarını yük etme kendine. Savur. Aç kollarını, aç kollarını. Uç oğlum, uç oğlum, uç oğlum. Aferin. Sert şut istiyorum, tamam mı Ferhat? Haydi. Verdin, aldın, verdin, koştun. Daha isabetli, yüzde yüz koş. Koş Ferhat. Aferin oğluma. Aferin. Hazır. Nerede senin öğrencinden? Benim öğrencim. Ferhat bir el salla.
Onu ben, onu ben.
Bünyamin hazır mısın?
Anne başardım anne.
Hazır.
Bünyamin'e bak be. Bu ne yakışıklı.
Bir moral alkışı. Aferin oğluma.
Ben ayaklarına.
Aferin Bünyamin. Daha çabuk, daha çabuk. Vücudunu iyi rotasyona uğrat. Daha çabuk, güzel. Verdin, aldın, verdin gittin. Gittin. Sert. Güzel. Yüzde yüz koş, koş, koş. Aferin oğluma. Aferin oğluma. yüz otuz kişi bizi izliyor. Beğeni sayımız çok düşük. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Mikail. yetmiş sekiz kişi bizi izliyor. Sadece yedi kişi beğenmiş. Söylemek istediğim bir söz var mı?
Beğeni atsınlar.
Beğeni atsınlar başka.
Abone olsunlar.
Tamam bu kadar. Yeter. Daha Allah'tan ne istiyorsunuz? Hazır. Güzel.
Bizim oraya kadar.
İyi misin? Seni şimdi videoya alacağım. Ne hissediyorsun?
He? Sesli konuş birazdan, özgüvenli konuş. Utanma. Sen yetenekli bir çocuksun. Hazır. Bak Ateş'in utanması var mı? Ateş utanıyor mu hiç?
Hocam şimdi bağırır.
<laughs>
Bağırsana Ateş.
Mahalle çocuğuyuz. Çalış. Yaklaş biraz, yaklaş biraz. He. Hadi Muhammed, hadi Muhammed. Hızlan oğlum. Hızlan. Ateş gol atarsan sevincini yapabilirsin. Sert bir şut. <laughs> Yüzde yüz ben mi koşacağım? Koş koş. I am from İran. İran'a, İran salamun aleyküm. Yoruldunuz mu?
Siz bana dediniz ki sevinç yapın.
Tamam yaptın sen de. Yoruldunuz mu?
Hayır.
Hasan konuşacak halin var mı?
Çocuk işten geldi işten.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hazır. Hazır. Ateş sohbet etmekten işini yapamıyor.
Hocam tabanım yandı ya.
Tabanı yanmayanın Tabanı yanmayanın demek ki yaptığı iş yeterince zor değil.
Nasıl?
Yanmayanın. Senin yanmış oğlum, sen rahat ol.
He benim yanıyor.
Mikail ne diyorsun? doksan üç kişiyiz. Merhaba hocam, ben Egemen demiş. Egemen merhaba. Yayını beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Can, söylemek istediğim bir şey var mı? <laughs> Daha sıcak olmaz mı?
Lan hocam gölge geldi ha. Hocam kafam Merhaba yanıyor.
Emir, yakışıklı olduğun kadar iyi futbolcu musun?
Arkadaşlar. Yani.
İyi maşallah. Hocam var mı bir isteğiniz? Görüşmek üzere Yusuf. Cumartesi görüşürüz oğlum. Can, seni çekeceğim şimdi. Söylemek istediğin bir şey var mı?
Hocam çok heyecan yapıyorum ben.
Kafam yanıyor ya.
Heyecan yapma oğlum ya. Rahat ol. beş liralık motivasyon nasıl? <laughs> Rahat ol oğlum, heyecan yapma. Bir şey olmaz. Can bir tık daha hızlan. Bir tık daha hızlan. Uçtun, uçtun, uçtun. Daha hızlı, daha hızlı Can, daha hızlı. Koş, koş. Sert şut istiyorum, tamam mı? Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Devam et. Güzel. Pas atarken korkma oğlum. Rahat ol. Korktuğunda daha çok hata yaparsın. Çekinme. Hazır. Daha yeni mi koşuyorsun lan? Oğlum ben seni unuttum. on gün geçti.
Hocam ben heyecan yapıyorum.
Heyecan yapma. Hazır.
Bu sıra başı son. Sonra e, tur döneceğiz. Hazırız. Talhacığım söylemek istediğim bir şey var mı?
Hocam kafam yanıyor.
Bir şey olmaz. Anne kafam yanıyor. Aferin. Aferin Gürsel. Devam et. Devam et. Kaan aferin oğlum. Uçtun. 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 Aferin paşama.
Adana yanıyor.
Süper. Devam, bozma. Bozma, devam. Kaan sert bir şut. Daha iyi, daha iyi, daha iyi. Ateşin velisi misiniz? Rüzgar. Hay, aramıza yeni katıldı. Heyecanlı. Utangaç. Hoş geldiniz.
Ben? Ben utangaç mıyım?
Utanmıyor. Tövbe utanması yok. <laughs> Hazır. Sizi bekliyor arkadaşlarınız güneşte. Hazır. Bayılanlar var. Hemen hemen bayılanları çekiyoruz. Eskiden böyle futbol sahasının içine girip röportaj yaparlardı. Bak, bak. İyi misin?
Değilim.
Ne hissediyorsun?
Kötü.
Aga.
Sakin ol.
Caner diyor ki ben uyanamamışım. Taksim dayı aleykümselam. Hocam kolay gelsin demiş. Teşekkür ederim. Yusuf hadi. Hızlan Tunç hazır. Hasan hazır. Aferin size. Aferin. Bu ekip makine ekibi ve bizim takımın stoperleri. Görüşmek üzere. Hazır. Çık. Aferin size. Aferin. Tunç bir tık hızlan oğlum.
Gol istiyorum Hasan.
<laughs> Hasan gol olsun. Hasan garantiye gitti. Yüzde yüzün bu mu Hasan? Lan adam zayıfladı lan. Zayıfladı lan. Hasan'a bir alkış. Hafta içi dinle. Beni dinle. Hafta içi babasının dükkanında efor harcıyor. Hafta sonu Adem Hoca'nın antrenmanında. Ne diyorsun Hasan? Bittik baba, bittik. <laughs> İyi misin Hasan? Vallahi. <laughs> Maşallah aslan oğlum. Hazır. <laughs> Ne oldu? Söyleyin ben de gülüm.
Ben de bilmiyorum ki. Hocam boş verin.
Ben de bilmiyorum ki.
Vallahi söyle. Söyle.
Ben de sabahları kahvaltıda.
Heh.
Her yerde yoruluyor.
Sabahlar da kahvaltıda şey harcıyor ya hocam. Yemek yiyor.
Ha efor.
Her yerde.
Abi
Hazır.
Teşekkür ederim Ali, iyiyim, sen nasılsın? Allah'ım ya şimdi ben orada olacaktım. Sen uyu kardeş, uyu.
Eren gol. Gol Eren. Yazdın golü.
Kesinlikle öyle Taksim dayı. Aferin Alper. Güzel, aferin. Alper'e bir alkış. Yüzde yüz. Güzel, aferin. Arkadaşlar. Bir tane arkadaşımız Osman diye bağırır mısınız demiş. Hayaliymiş.
Hocam ben bağırayım mı?
Hazır. Üç deyince Osman diye bağıracaksınız, tamam mı? Bir, iki, üç. <laughs> Çağırdığın kızlar neredeler Osman? Hazırız. Hazırız. Osman. Terbiyesiz. Ateş hadi. Güzel. Ateş diyorum Aziz. Hadi Aziz'im. Sağ ol hocam ne demiş. Estağfurullah kardeşim. Ama hayallerin daha böyle kapsamlı güzel olabilir. Biz seni kırmayız, merak etme. Maç yok paşam bugün yükleme antrenmanı yaptığımız için. Aferin hızlan. Yüzde yüzün bu mu Ferhat? Erit o göbeği. Erit. Hazır. Koşun hazır. Son, son grup mu bu? Hayır, yer değişeceksiniz.
Hocam üç kere yer değişti. Üç yeri de yaptık yani.
Hayır.
Üç yeri de yaptınız mı?
Son yeri buradakiler son.
Tamam, o zaman bitiriyoruz bugünü.
Hocam ben de sonum.
İnşallah oynarsın kardeşim.
Ben ne alaka ya?
Çağırdın kızlar nereden Osman, biz halı sahada onlar Caddebostan yazmış kardeşim Taksim dayı.
Hatta beni çekti hocam.
Hadi Fatih.
Bana çekti.
Hadi oğlum. Hızlan Fatih, hızlan. Verdin aldın. Gittin. Sert çekiyorsun. Güzel. Koş yüzde yüz. Koş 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 koş. Durma sakın. Süper. <laughs> Adam yoruldu.
Adam öldü.
Sen ne işin var orada? Evet. Diğerleri nerede? Diğerleri.
Hocam kaç derece?
Herhalde şu an otuz beş vardır.
Hocam hissedilen ayakkabı krampon altı hissedilen seksen.
Daha hızlı paşam. altmış. Bitireceğiz, şu an değil.
Hocam ayağımın altındaki tel, terler buharlaşıyor sıcakta.
yüz derece kaynadı.
Bir daha söylesene.
Ayağımın altındaki terler buharlaşıyor.
<laughs> Ne diyorsun Hasan?
Hocam ayağım yandı.
Doğru mu diyorsun? Ben o ayağın altındaki ter miyim dedim.
Aynı anda.
<laughs> Gerçekten öyle bir şey var. Ben terim. Fatih Terim.
Size bir
Daha kötü.
Vay hocam.
Çok kötü. Son grup mu artık?
Hocam biz yaptık.
Yapmadığım bir yer var mı burada?
Ben her yeri yaptım.
Çık.
Lan vurmayın lan.
Nasıl bu yapıyorsa, o yapıyorsa sen nasıl yapamıyorsun?
Yani
Hocam.
ben yaptım burayı.
Hocam. Hocam.
Bekle, sizin işi şimdi çözüyorum.
Hocam.
Arkadaşlar ikinci turda yapmadığınız bir yer var mı?
Hocam ben şurayı yapmadım.
Hocam Aziz'e güvenmeyin.
Hocam.
Canlı yayında şimdi bir şey söyleyeceğim de sana olmayacak.
Ben yapmadım.
Siz Aziz'i boş.
Siz de yaptınız, ayrıl.
Hocam sağ taraf.
Hocam yapmadık yapmadık.
Hocam Hocam ben sağ
Arkadaşlar.
Adem
tarafı yapmadım.
Canım benim, nasıl yap?
Ben ben orayı yapmadım.
Bile yapmadım. Vallahi yapmadım. Yalan mı söyleyeceğim?
Geç. Geç.
Yalan söylemedim.
Geç.
Yapalım.
Hocam diyorum ya daha bunlar var.
Geç.
Yapalım hocam faydamıza.
Gürsel, Emir ve Talha son sıra sizsiniz.
Hocam benim aklım şeye karıştı ya.
Lan sana demiyorum oğlum, Gürsel Emir lan.
Hocam sadece Gürsel olsaydı daha iyi. Sadece Gürsel daha iyi olur.
Gürsel diyeceğim bundan sonra. Hocam çok yavaşlar koşuda demiş bir kardeşimiz. O kadar haklısın ki.
Hocam terliğiniz çok güzel.
Çünkü yüzde yüzlerini vermiyorlar. Teşekkür ederim.
Çiçek gibi.
Gerçek Nike mi hocam?
Nayık.
Mike hocam o Mike.
Evet yavaş görüyorsunuz. İki saatte geldiler buraya kadar.
Hocam o Mike Mike. Hocam yandan motor biliyor.
Hızlı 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 hemen son grubu yaptıralım.
Hocam saçım. Gel gel gel. Saçımı bozuldu. Vah vah.
Bu arkadaşlar yaptıktan sonra hemen ortaya geçip soğuma yapıyorsunuz.
Bitti mi?
Evet bugün bitti.
Adem hocam suya gidebilir miyiz?
Yetiş.
Eren.
Buse.
Can nerede? Can orada ben
Nayık. <laughs> Evet yeni marka. Paslarınız yavaş, hızlanın. Yorulduğunuzun farkındayım ama yapacak bir şey yok.
Can.
Hocam haberin olsun.
Kaan hepinizden iyi burada ha. Aferin Kaan.
Adem hocam.
Görmedim.
Dinamit on turdan kurtarırlar.
Hocam şikayet şikayet ediyor hocam.
Boş ver, koşma oğlum. Ben sana inanıyorum. Yani çık lan önümden. Canlı yayında hocasına saldırı, şiddet.
Beğeni attılar mı hocam?
Beğeni on üç kişi. Evet bitti. Hayır. Sana evet dersem herkese evet demek zorundayım.
Vursun ceza. Cezasını yesin.
Adaletimi kimse sorgulayamaz.
Hocam belinizi tuşlatayım mı?
Dur kendimi bir çekeyim.
Belinizi çutlatayım mı? Belinizi çutlatayım.
Hocam abone olsunlar.
Ha, belimi çıtlatıyor.
Çıtlattı mı?
Hocam.
Yok çıtlatmadım.
E hocam ben iyi çıtlatıyorum.
Canlı yayında
Canlı yayında.
Adem hocam.
ben çıtlattım.
Adem hocam ben iyi çıtlatıyorum.
Oo, sesi duydunuz mu hocam?
Hocam ben çıtlatayım mı?
Aslanım ha. Yok kardeşim.
Tamam.
Şimdi ben yayından sonra hepinizinkini çıtlatırım.
Ben sanmıyorum.
<laughs>
Nerede? Evde mi?
Tövbe estağfurullah, saçmalama.
Çıtlatıyorum.
Aa.
Hocam bu konuşma sonu için var mı ya?
Hocam yok mu bir iki yüz sektirmeniz yok.
Niye başladı ama?
Thank you.
Işık güzel ha. Gelin şöyle bir arkaya.
Bakayım.
Hocam ben gözükmüyorum.
Güzelmiş.
Hocam Hasan gözükmüyor.
Hocam ben.
Hasan gözükmüyor.
Hasan dükkana mı gittin Hasan?
Ben kaldırayım mı?
Kaldır.
Hocam birisi yüzüme tırnak attı. Lan biri bana vurdu.
Lan.
Ah. Merhaba.
Seya demiş, aleykümselam. Arkadaşlar yayını kapatıyorum. Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Kapatmayın maç maç. Abone olsunlar hocam.
Maç yok. Abone olmayı unutmayın.
Tabii ki de like atın.
Emir söyle.
Like atın. Yorum atın.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Instagram'dan, TikTok'tan takip edin.
Görüşürüz.
Bildirimi açtım.
Abone olup like Futbolu seven herkesi kanalımıza bekliyoruz.
Bildirimi açsanıza kardeşim. Sonra canlı yayını kaçırınca yorum yapıyorsunuz.
Açın videoları.
Değil mi Bünyamin?
Bildirimleri açın.
Evet hocam.
Ne diyorsun?
Yorumum yok şu an.
Yok mu?
Yok.
Gel gel su çek.
Beğenmesinler mi videolarımızı?
Beğensinler hocam.
Hocam.
Zaten beğenmiyorlarsa ayıp.
Gel gel su çek.
Hocam topluyor. Zıplarken yüzüme tırnak attın.
Şimdi ne yapacağız?
Antrenmanı bitirdik. Soğuma yapacağız.
Yok lan ben yapmadım. Sen bildirim.
Hocam abone olmayın.
Soğuma için sahanın ortasına geç. Birazdan için.
Maç yok mu? Toplayayım mı?
Hızlı ol. Toplama. Evet. Soğuma yapacağız. Hızlı ol.
Kendini şut atıyor.
Ha canım.
Evet benim.
Ne?
Evet benim.
O seninle Eren'in arasında. Ceza vermemi istiyorsan seve seve ceza veririm. Hayır. Hayır. Susuzluktan ölmezsin, merak etme, gel.
Atletik performansı yapma. Hocam.
Hızlı ol. Yusuf ortaya geç. Yusuf ortaya geç. Yeşil saati olan kim var? El kaldırsın. Yeşil saat. Tamam. Er, birisi sana demiş ki hocam yeşil saati olan çocuk çok yakışıklı. Emir'e bir moral alkışı.
Hocam sevgilisi var.
Bakarız Taksim dayıcım. Taksim dayıcım. <laughs> Nike terliklerimle.
At.
Nike Nike.
Gulu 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 gulu. Ya tamam he he sensin he.
Ne, ne için?
Yani belki hocam.
Ben kesin konuşmam. Ne demişim?
Bakarız diyorsa tamamdır. Erkek değil.
Belki demişim değil mi? Şu an karar verdim, maç yapmıyoruz.
Hocam Eren ne diyor hocam?
Ne diyor?
Diyor ki bir erkek bir erkek belki diyorsa tamamdır diyor.
Eren'i umursamıyorum, boş ver.
Erkek değilse bilmem diyor.
Erkeklikle ilgili bu mu konuşuyor? Sen mi? Antrenman kaçıran adam erkeklikten mi bahsediyor?
Nayık. İkimizde de Nayık var.
Benden ayık yok ki.
Üstündeki ya boş ver ya. Seni çektim, internetim boşa gitti şu an.
Hocam ah. Hocam yer çok sıcak.
Vallahi.
Evet hocam.
Şu olmaz, biraz da sıcaklayın.
Hocam yer.
O diz, dizini kırıyorsun ya, hiçbir anlamı olmuyor hareketin. Kırma dizini. Siz neyi bekliyorsunuz oğlum? Bak akıllı adamlar gölgede çalışıyor.
Güneş yok ki.
Güneş yok, yer sıcak.
Birazdan yayını kapatırım. Birazdan yayını kapatırım. <laughs> Tehdit değil. Ne yapıyorsun oğlum? Mahallede otur gibi oturma, soğumanı yap. Mahalle çocuğu ateş. Demek mahalle çocuğusun ha?
Hocam ateş.
Yusuf biraz sesin çıksın. Senin sesin çıkmadığı için bunların sesi çıkıyor. Soğumadan sonra bir ceza gelir mi? Bu ısınma... Ya Hasancığım, sana bunu şimdi nasıl anlatayım ki? Stretching.
Soğumuşuz tekrar yere.
Sen mi attın onu? He? Eren, şınav pozisyonu al. Sadece Eren, siz devam ediyorsunuz. Şınav pozisyonu al. Şınav pozisyonu al. Sana ekstra bireysel eğitim yaptırıyorum şu anda. Şınav pozisyonu al, çek. Düzgün şınav çek.
Eren abi, hoca
Çekemem.
Çekeceksin.
sadece seninle ilgileniyor. Hocam göstereyim şunu nasıl çekti.
Siyah lastik atmayı biliyor ya, şınavı da biliyordur.
Hocam bakın hocam nasıl çekiyor hocam.
Oha ne abi?
Nasıl çekti biliyor musunuz?
Hocam bu başka bir şey yapıyor.
Yoruldum ya.
O zaman yorgun bir insan gibi davran. Kalk, bir daha da saygısızlık yapma. Son günün olmasın burada. Şımarmayın. En sevmediğim öğrenci tipidir şımaran. Size yüz veriyorsak sevdiğimizden.
Önde. Aç. Bırak. Çek.
Burası yaz spor okulu değil arkadaşlar. Biz yıl boyunca devam ediyoruz. Bu Gündoğdu Futbol Okulu ve Toroslar bin dokuz yüz yirmi iki Futbol Kulübü'nün ortak çalışma alanı. Hem orada hem kendi okulumda antrenörlük yapıyorum. Bunlar da benim iki yıllık, çoğu yeni olan öğrencilerim. Futbol antrenmanı, futbol çalışması yapıyoruz. Futbol öğretiyoruz. Lige hazırlıyoruz o şekilde.
Yusuf çok teşekkür ederim. Ellerine sağlık. Arkadaşlar Tunç malzemeci. Herkes bir malzeme alsın Tunç. Sen yönetiyorsun. Merdiveni düzgün toplayın. Sen söyleyeceğim paşam, onlar yapacak. Söyle. Kapıda dur. Tunç bir de malzeme odasını düzenlet. Onu sen al. Ya yalandan malzeme alma. Elinde bir tane zıplamayla gitme. Tabakları babam mı toplayacak? Tüm, sah- tüm takımı sahaya alır cezaya yatırın bak. Hava sıcak. Adam gibi işinizi yapın. Heh.
Bir tane daha kırmızı var, onu da götüreyim ama bu kırmızı değil. Şöyle
Bizim diğer kırmızı mı? Yok gerek yok. Okulda yeni top var ya zaten. Git bak oğlum, orada görmüyor musun? Arkadaşlar yayını bitiriyorum. Ee, Taksim dayı değişik yaş kategorilerimiz var. U on bir, U on iki, U on üç, U on dört, U on beş. Bu şekilde. Burası da benim oturma alanım. Sizleri seviyorum. Yayını kapatacağız. Birazdan görüşmek üzere. Arayacak gel yayını seninle kapatalım. Kardeş söylemek istediğin bir şey var mı?
Beğeni ve yorum.
Beğeni ve yorum. Başka?
Başka abone olsunlar.
Başka bir şey söylemek ister misin?
Bildirim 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 unutma.
Bildirim alsınlar.
Hocam
Bu kadar.
Kendilerine iyi baksınlar.
zilleri açsınlar video attığımızda.
Kendinize iyi bakın.
Evet. Görüşürüz.
Hadi Allah'a emanetsiniz.
Kendinize iyi bakın.